Evet, tekrar selamünaleyküm. Kabe'deki son namazımızı kıldık. Sabah namazımızı. Dualarımızı ettik. Öncesinde veda tavafımızı yapmıştık. Şimdi de otele geçiyoruz. Oradan öğlen sonu inşallah Cenab-ı Allah nasip ederse Medine-i Münevvere'ye geçeceğiz. İlk gelişimizdi ama inşallah son gelişimiz olmaz. Cenab-ı Allah tekrar tekrar lütfeder bize. Cenab-ı Allah gelmek isteyip kadar gelemeyen herkese gelme imkanını ve gelmeyi nasip etsin. Gelene kadar bazı duygular hissedilmiyor. Burayı gelip gördükten sonra neden bu kadar gecikmiş, neden daha önce gelmemişim hissiyatı bütün diyor. İmkan kardeşime de tez zamanda tavsiye geldikleri zaman demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklar. İnşallah eli boş dönmeyenlerden, heybesi kesesi manevi olarak dolmuş olanlardan eylesin Cenab-ı Allah bizleri. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Burası da Peygamber Efendimizin doğduğu, dünyaya geldiği ev. Ziyaret açık değil. Asker korumasında. Evet. Gördüğünüz gibi burası. Yaklaşabildiğim ancak önüne kadar gidemedik. Oraya da vedamızı ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ya Resulallah. Doğduğu eve veda ederken öğlen sonu Cenab-ı Allah inşallah Ravza-i Mutahhara'da kendisini ziyaret edeceğiz. İnşallah orada da Resulullah Efendimizle hemhal olacağız. Şimdilik yayını sonlandırıyorum.
Teşekkürlerimle. Allah'a emanet. Selamun Aleyküm. Sağlıcakla. Yok kaldığını ne biliyorsun?